Pınar Gültekin'in öldürülmesinin ardından İstanbul Sözleşmesi yeniden gündemde. Pınar Gültekin'in eski erkek arkadaşını reddetmesi üzerine öldürülmesinin ardından İstanbul Sözleşmesi yeniden gündeme geldi. İstanbul Sözleşmesi nedir? İstanbul Sözleşmesi olarak bilinen kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi bir süredir bazı kesimlerin saldırısı altındaydı. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü öğrencisi Pınar Gültekin'in eski erkek arkadaşı Cemal Metin Avcı tarafından öldürülmesinin ardından sözleşme yeniden gündeme geldi. Peki, son dönemde çokça tartışılan ve başta iktidar çevresi olmak üzere bazı kesimler tarafından aile kurumunu yıkıyor gibi söylemlerle kaldırılması gündemde olan sözleşme nedir? Maddeleri nelerdir? İstanbul Sözleşmesi nedir? İstanbul Sözleşmesi uluslararası hukukta şiddetin kadın erkek eşitsizliğinin kadınlara karşı yapılan ayrımcılığın bir sonucu olduğunu vurgulandığı ilk sözleşmedir. İstanbul Sözleşmesi fiziksel, cinsel, ekonomik veya duygusal şiddet, her tür şiddetle mücadele konusunda önleme, koruma, kovuşturma, destek politikalarından oluşan dört temel yaklaşım içeren ilk sözleşmedir. İstanbul Sözleşmesi aynı zamanda şiddetle mücadelede bağımsız bir izleme mekanizması bulunan ve yaptırım gücü olan bağlayıcı ilk sözleşmedir. Adı neden İstanbul Sözleşmesi peki? Avrupa Konseyi tarafından hazırlanan kadına yönelik şiddetin ve aile içi şiddetin önlenmesi, bunlarla mücadele dair sözleşme Konseyin 11 Mayıs 2011 tarihinde İstanbul'da yapılan bir toplantısında imzaya açılmıştır. Bu nedenle uluslararası hukukta İstanbul Sözleşmesi olarak anılmaktadır. Sözleşme 1 Ağustos 2014 tarihinde yürürlüğe girmiştir. Türkiye sözleşmeyi ilk imzalayan, ilk onaylayan ülkedir. Bu nedenle Türkiye en başta kadına yönelik her türlü şiddeti önlemek ve bununla mücadele etmek için devlet çapında etkili, kapsamlı ve birbiriyle uyumlu politikalara uygulama yükümlülüğü altına girmiştir. Bir insan hakkı ihlali olan kadına yönelik şiddetin önlenmesi açısından İstanbul Sözleşmesi büyük önem taşıyor. Sözleşmenin amacı ne? Kadınları her türlü şiddete karşı korumak, kadına karşı şiddeti ve aile içi şiddeti önlemek, kovuşturmak, ortadan kaldırmak. Kadına karşı her türlü ayrımcılığın ortadan kaldırılmasına katkıda bulunmak ve kadınları güçlendirmek de dahil olmak üzere kadınlarla erkekler arasında önemli ölçüde eşitliği yaygınlaştırmak. Kadına karşı şiddet ve aile içi şiddetin tüm mağdurlarının korunması ve bunlara yardım edilmesi için kapsamlı bir çerçeve, politika ve tedbirler tasarlamak. Kadına karşı şiddeti ve aile içi şiddeti ortadan kaldırma amacıyla uluslararası işbirliğini yaygınlaştırmak. Kadına karşı şiddet ve aile içi şiddetin ortadan kaldırılması için bütüncül bir yaklaşımın benimsenmesi maksadıyla kuruluşların ve kolluk kuvvetleri birimlerinin birbiriyle etkili bir biçimde işbirliği yapmalarına destek ve yardım sağlamak. Peki yükümlülükleri neler? Taraflar kadınların daha aşağı düzeyde olduğu düşüncesine veya kadınların veya erkeklerin toplumsal olarak klişeleşmiş rollerine dayalı ön yargıların, törelerin, geleneklerin ve diğer uygulamaların kökünün kazınması amacıyla kadınların ve erkeklerin sosyal ve kültürel davranış kalıplarının değiştirilmesine yardımcı olacak tedbirleri alacaktır.
Taraflar herhangi bir gerçek veya hükmü şahsiyetin bu sözleşmenin kapsamında kalan her türlü şiddet eylemini önleyecek gerekli yasal ve diğer tedbirleri alacaklardır. Bu bölüm uyarınca alınan tüm tedbirlerle belirli şartlar nedeniyle hassas konuma gelmiş insanların ihtiyaçları göz önüne alınacak, karşılanmaya çalışılacak ve tüm tedbirlerin merkezinde mağdurların insan hakları yer alacaktır. Taraflar özellikle gençler ve erkekler olmak üzere toplumun tüm bireylerine bu sözleşme kapsamındaki her türlü şiddet olayının önlenmesine aktif bir biçimde katkıda bulunmasını teşvik etmeye yönelik gerekli tedbirleri alacaktır. Taraflar kültür, töre, din, gelenek veya sözde namus gibi kavramların bu sözleşme kapsamındaki herhangi bir şiddet eylemine gerekçe olarak kullanılmamasını temin edeceklerdir. Taraflar kadınların güçlendirilmesine yönelik program ve faaliyetlerin yaygınlaştırılması için gerekli tedbirleri alacaktır. Peki Türkiye sözleşmeyi feshedebilir mi? İstanbul Sözleşmesi uluslararası bir sözleşme, bir Avrupa Konseyi Sözleşmesi. Bu nedenle Türkiye Avrupa Konseyi Genel Sekreterine yapacağı bir bildiriyle ben bu sözleşmeyi uygulamak istemiyorum demesi mümkün. Ama İstanbul Barosu Başkan Yardımcısı Avukat Nazan Moroğlu'na göre Türkiye olarak İstanbul Sözleşmesi'ne artık taraf devlet değilim demek, bunun ne anlama geldiğini yurt içinde ve yurt dışında anlatabilmek, haklı bir gerekçeye dayandırabilmek şu an için mümkün değil.